Son zamanlarda herkesin diline düşen bir oyun var ve bu oyun Game Pass'te mevcut dostlarım. Birçok video yaptım, bu oyun çıksa da şans verirsem çerezliktir, unutulur gider, çok konuşulmaz falan filan dedik. Hepimiz bunu konuştuk bence. Peki ne bu oyun derseniz dostlar, Expedition otuz üç adı altında bir oyun. Az önce söylediğim gibi Game Pass'te mevcut, çok fazla para vermenize gerek yok. Oyun güzel yorumlar aldı ki tüketici tarafından, basın tarafından, içerik üreticiler tarafından. Geç oldu fakat ben de oynadım en az on saat üstü ve harbi dedikleri gibi varmış dostlarım. Ben sıra tabanlı oyunlardan hiç hoşlanmam veya hiç oynamam dostlar. Ona rağmen dostlarım bu her şeyle iyi gidiyor kesinlikle. Baya güzel yani. Ufak ufak detaylar olsun işte, çok güzel gameplay tarzı olsun işte, beni tutan olaylar olsun, ögeler olsun. Gerçekten oyun çok güzel dostlar. Yani en azından bu on saat içerisinde söylüyorum. Yani yılın oyunu olabilecek potansiyel var. Çünkü hepiniz bunu biliyorsunuz zaten ki o kadar da güzel yorumlar aldı Metacritic'ten veya basın tarafından güzel notlar aldı. Hatta Split Fiction olsun, ondan sonra işte Kingdom Come Deliverance olsun, işte bu oyun olsun Expedition otuz üç kesinlikle e, bu üç oyun arasında yılın oyunu falan seçilir diye şu an bile konuşuluyor. Yani daha Death Stranding falan çıkmadı ve ona rağmen hala yılın oyunu falan diye iddia ediliyor bu oyunu. Kesinlikle on saat diliminde söylemem gerekirse harbiden de öyle diyebilirim dostlar. Yani en azından böyle gidiyor. Devamında zaten oynayacağım bitirdikten sonra. Ben sadece şu an on saatlik dilimde sizlere anlatmak istiyorum. Haberiniz olsun. Şimdiden hepiniz videoma hoş geldiniz diyorum. Keyifli seyirler diyorum. Expedition otuz üçün inceleme videosuna hoş geldiniz. Spoiler olmaksızın hikayeden bahsetmek isterim dostlar. Oyunda bir kötü karakter var fakat ressam olarak lanse ediliyor biz oyunculara. Bu ressam abimiz her sene bir rakam girerek o yaştaki kişiler ölüyor. Bu döngüyü kırmak için de bir grup ekip bu ressamı durdurmak istiyor. Temel hikaye bu yani özetleyecek olursak. Duygusal ve ters köşeli bir hikaye sizleri bekliyor dostlarım. Bunu söylemeliyim. Hikaye anlatış düzeyi olsun çok güzel yani hikayeden kopma yaşamıyorsunuz. Biz oyunculara böyle lanse ediliyor. Bu da kaliteli bir hikaye deneyimi bizlere sunmuş oluyor. Yani ben hikayeyi kesinlikle beğendim dostlar. Yani özetlemek istersek hikayemiz bu şekilde. Çok fazla detay girmek istemiyorum biliyorsunuz. Hikayeli oyunlarda işte yeni çıkmış oyunları ben çok fazla detay vermiyorum spoiler olmasın diye. Çünkü birçok kişi oynayacak çünkü bu e, videomuzu izledikten sonra. O yüzden özetimiz bu şekilde. Ben hikayeyi gerçekten çok beğendim. Oyunun başta müzikleri harika dostlar. Çok duygusal müzikler çalıyor. Aksiyon anında olsun, farklı maplerde olsun her bir aksiyona kadar ince düşünülmüş müziklerdi dostlar. Duygusal olsun, sanatsal olsun güzel bir tınısı var müziğin. Müziklerle duygusu çok iyi yansı- yansıtıyor biz oyunculara. Gerçekten çok iyi. Hatta bir müzik vardı bayağı duygulandırdı. Beni ağlayacak seviyeye falan getirdi yani. Çok da iyi müziklerdi açıkçası. Bildiğim kadarıyla müzikleri yapan kişi de Fransa'da bir müzik öğretmeniymiş. Yani ona rağmen bile böyle müzik yaptıysa helal olsun dedim vallahi dostlarım. Umarım Game Awards'ta müzik kategorisinde kazanır diyorum ve favorim gibi de gözüküyor. Çünkü gerçekten almasını isterim yani. O kadar güzel müzikleri var. Hatta arka planda bile çalsın isterim yani bu tarz müzikleri. Gerçekten çok sanatsal ve e, her bir map'e göre, her bir aksiyona göre müzikler şekilleniyor. O yüzden gerçekten müzikleri başarılı bulduğumu söyleyebilirim.
Ortam sesleri de güzeldi. Her bir map'te güzel çevre sesleri vardı. Buna da güzel bir şekilde bir not verdim. Gerçekten güzel geçerli bir not veriyorum. Yani ben bildiğin sanki yanımda hissettim lan kuşun sesini. Hatta bizim evde de kuş var, o mu ötüyor falan filan dedim ya. Bize sultan papağanı var. Yani o tarz böyle çevre detayları, işte sesler olsun, topraklar, rüzgarlar, ağaçların birbirinin dallarına çarpması falan olsun. Ya gerçekten sanatsal bir oyun ve gerçekten çevre seslerine önem verilmiş bir oyun. O yüzden kesinlikle geçerli bir not alıyor benden. Grafikler, manzaralar güzeldi dostlar. Doku kalitesi de öyle. En yüksek ayarda oynadım oyunu. Gayet güzeldi. Özellikle her map'in ışıklandırması muazzamdı. Ayrı ayrı uğraşmışlar. Aynı haritada geçiyor izlenimi vermiyordu biz oyunculara. Sanat tasarımı, motifler muazzam ötesiydi dostlarım. Kesinlikle çok iyiydi. Yani bilmiyorum abi, ola- bu oyunda bir ışıklandırma var. Yani her şeyiyle güzel yani. Bir map'e gidiyorsun, böyle balık falan şeyler çıkıyor, böyle kabarcıklar falan çıkıyor. Sanki denizin altındasın. Bir yer var böyle ağaçlıklar, kırmızı yapraklar falan böyle havada uçuşuyor. Çok güzel bir şekilde motifleri falan var. Sanatsalları mükemmel. Ondan sonra bir perspektif bir şekilde bir yolda yürüyorsun. Oradaki ışıklandırma bile mükemmel. Yani bunu gerçekten özenmişler. Bunu görebiliyorsunuz zaten oynadıkça. Yani grafikler kesinlikle mükemmel, muazzam dostlar. Yani iç açıcı bir e, sanat tasarımı da vardı. Benden kesinlikle on üzerine onluk bir grafik yapısına sahip oldu bu oyunda. Karakterler çok sanatsal duruyordu dostlar. O eski Fransa kıyafetleri ve konuşma tarzı olsa o duygusallığı hissediyorsunuz dinlerken. Aşk, romantik olayları çok fazlaydı. Karakterde temaya kadar o kadar çok oturmuş ki içimden resmen her bir diyalogu, muhabbeti, karakterlerin en ufak anekdotlarını bir şekilde hikayeleri N P C'lerden dinlemek istedim dostlar. Hepsi gerçekten merak ettiriyor tek tek. Konuşasım geldi yani, o kadar merak ettirdi. Ben normalde karakterleri çok böyle zorlamayı, yani zorlayıcı bir şekilde ilerlemem yani çok sevmem veya tercih etmem diğer oyunlarda ama bu oyunda gerçekten inanılmaz derecede merak ettirdi. Ya çünkü bazı oyunlarda beni karakterlerle de tavlamak zorunda ve bu oyunda bunu çok iyi bir şekilde tavladı beni. Yani gerçekten bu oyun başarılı diyebilirim karakterler bakımından. Bu olayda kesinlikle güzel kurtarmışlar. Sinematik ve animasyonlardaki detaylar harika duruyor dostlarım. Sinematikler özellikle bir Sony işiymiş derken izlettiriyordu sanki beni. Bir Last of Us, bir God of War seviyesine ulaşmak istemiş gibimsi bir sinematiği vardı. O kadar her bir sahnesi güzeldi yani. on saatlik deneyimde kesinlikle başarılı bulduğumu söyleyebilirim. Yani bilmiyorum abi, film gibi izledim ya. Bildiğin sanki o Sony'nin işte yatırım yapmış da oyuna. Oyununda işte sinematiğini falan izliyormuşum bir hissiyatı geldi yani bildiğin. Ya inanılmaz güzeldi ya. Bilmiyorum yani, sonuçta bu adamlar Ubisoft'un eski çalışanları yaptı yani. Bir de az bir ekibe sahip. Ona rağmen bu tarz sinematiği çıkarabiliyorlarsa bu adamların gerçekten kalemi ve sinematik tarzı işte çalışanları gerçekten çok düzenli bir şekilde çalışmışlar belli ki. Yani çok iyi yapmışlar. Bu, bunu da başarılı buldum. Ya inanılmaz güzeldi ya. Bildiğim film izledim. Yani bu oyunun film yapılacak mı bilmiyorum. Belki yapılır yani. Split Fiction çıkar çıkmaz bir filmi yapılacak falan denilmişti. Hatta Ee, ünlü bir tane kadın oyuncu vardı, o bile seçilmişti yani başrolü o oynayacak, ismini unuttu, belki koyarım ekrana. Yani o oynayacak mesela. Ama bunda da mesela bir film çıksa hiç şaşırmam yani. Gerçekten yapılabilir yani. on numara beş yıldız bir temasına sahip yani, sinematiklerle de güzel yani, animasyonlar da güzel. Karakterler de cuk oturmuş. O yüzden kesinlikle sinematikler ve animasyonlardaki o yüz mimikleri, tipleri gerçekten çok iyi veriyor biz oyunculara. Bunu da muazzam bir şekilde sevdim dostlarım. Gelelim beni oyunda tutan olaya, oynanışa dostlarım. Oynanış dediğim gibi türü olarak beni çok hitap eden bir yapıda değil. Sıra tabanlı oyunları ne oynadım ne de izledim. Ama biliyorum bazı oyunlardan, duydum yani. Mesela Final Fantasy olsun, Persona olsun, bu oyunlar kesinlikle çok popüler ve kült oyunlar. Ama hiçbir oyunu oynamış değilim. Fakat sıra tabanlı yapısı ve karakterlerin ne kadar çok sevildiğini biliyorum oyunlarda. Ben de bari bu oyunda bir ilk olsun dedim ve besmele çekerek başladım dostlar gameplay'e. E ulan dedim, bu oyun iyi dedim lan içimden. İlk bir saat ne kadar çok ölsem de dostlar alıştım bu türe. üç karakter var şimdi oyunda. İleride üç deniyor tabii ki. İlk başta ana karakter Gustavo ile başlıyoruz dostlar. Tanışın, kendisi ana karakterimiz oluyor. Sonra hikaye gereği kendi karakterlerle devam ediyoruz dostlar. Yani başka karakterlerle devam ediyoruz. Bu üç karakterin ayrı bir yetenekleri var diyebiliriz dostlar. Birisi elementlere hükmeden yetenekler varken birisi de teknik vuruşlarla kılıcıyla iyi kullanan bir karakter yapısı var. Biri de önder ve hasarı çok yüksek karakter var dostlar. Bu üç karakteri de ayrı ayrı her bir yaratığa taktiksel uygulayabiliyorsunuz. Mesela bir yaratık var, örnek vereyim mesela. Garip bir ışık süzmesi var mesela oyunda. Onu tabanca veya ateşle yok ederseniz gücü inanılmaz derecede fazla bir şekilde can gitmiş oluyor dostlar. Hassas bir yere vurduğunuz için tabii ki bu durum. Diğer karakterler ise mesela metal tipli karakterler var. Eğer diğer elementsel karaktere geçerseniz dostlar metali soğutup da daha fazla hasar verebiliyorsunuz. Mesela karşı yaratık bir metal, siz de bir elementsel bir karaktere geldi mesela. Sıra tabanlı olduğu için sıra sıra karakterlere geçiyoruz. Eğer elementsel bir karakter geldiği zaman o buz yeteneği varsa o buz yeteneği kullanıp yanınızdaki N P C'lere de mesela mana verebiliyorsunuz. Böyle bir güce sahip mesela bir karakter. Tabii ki bunu yetenek ağaçlarınızda geliştirebiliyorsunuz. Onlara geleceğim az sonra yetenek ağaçları kısmına. Haberiniz olsun, böyle bir örnek vereyim. Bir yaratık var mesela dev, hafif tüylü mesela, ateş ile elementsel vurup hem de kalıcı bir şekilde ateş sürdürebiliyor mesela, devamlı yanabiliyor. Onunla vurursanız fazla can götürmüş oluyorsunuz tabii ki. Peki bu savaşlar hep sen vurduğun için mi oluyor? Yaratık armut mu topluyor yani kukla mı bu sana karşılık vermiyor derseniz, evet dostlar veriyor tabii ki. Sıra tabanlı ismi buradan geliyor aslında. Sen çok kötü bir şekilde hasar verirsen sıra da ona geliyor ki o da sana hayvan gibi şekilde vurabiliyor dostlar. O yüzden e, karşı yaratığı iyi analiz yapmanız lazım. Ona göre strateji yapacaksınız. Ki o hamleyi yapmadan siz de iyi bir şekilde atak yapmanız lazım. Veya siz iyi bir atak yaptınız, yine sıra ona geldi ki gelecek tabii ki dostlarım. Ona rağmen siz de şunu yapmanız lazım. İster dodge atın ister parry'leyin. Yeter ki bu ikisini yapın dostlar. Eğer yapamazsanız devasa derecede fazla hasar vurabiliyor. O yüzden doğru tuş kombinasyonu bu olaya kesinlikle iyi bir şekilde devreye giriyor. Bunu iyi çözmeniz lazım. Yani dostlarım oyunda çok taktik yapmanız lazım. İyi kombinamanız lazım. Karşı yaratığı iyi analiz yaparak bu üç yoldaşla iyi uyum sağlamanız lazım. Ölüyorsanız mesela mananız varsa kaldırabilirsiniz bir kereye mahsus veya güç power'ı veya e, mana power'ı olarak veya cam şekilde verebiliyorsunuz yan karakterlere de. Böyle de iyi bir şekilde strateji sağlayabiliyorsunuz. Bunlar tabii ki bir kereye mahsus. Onlar da item kısımları olarak giriyor oyunda, gameplay'de. Onları iyi bir şekilde kullanın. İşte karakterlere can verebiliyorsunuz dediğim gibi. Ondan sonra bir kereye mahsus kaldırabiliyorsunuz veya mana boostlayabiliyorsunuz o karaktere hangisini vermek istiyorsanız. Dediğim gibi ben genelde en çok elementsel karaktere daha çok yöneldim. Çünkü bayağı ilk başlarda ilk iki üç saat böyle elementsel yaratıklar var mesela. Onlara karşı çok iyi vurmanız lazım. Dediğim gibi mesela Gustav var ana karakter. Onun tabancayla genelde hafif bir şekilde böyle patlayıcı bir şekilde yaratıklar varsa hassas yerlerine vurup ondan sonra elementsel karakterle de iş bitirmeye çalışıyorum. Diğer karakterde speed'e verdim mesela. Onları da rünler bir şekilde verebiliyoruz. O envanter kısımları da geleceğim az sonra dediğim gibi yetenek ağaçlarıyla birlikte. Onları da mesela speed'e veriyorum o üçüncü karakterde daha da fazla hızlı bir şekilde vurabiliyor veya dodge'layabiliyor. Bu da güzel bir strateji sağlıyor sizlere. O yüzden bu yapıyı çok sevdim, sıra tabanlıyı. Ya işte sıra tabanlıyı beni sevdiren oyunlardan bir tanesi oldu aslında Expedition otuz üç. Kesinlikle çok güzel oldu bu olay. Yani bir türü beni sevdirdi en azından. Türü gerçekten sevdim. Yani bu oyunu bitirip dostlar, hatta şu an büyük ihtimal videoyu izledikten sonra ben bu oyunu bitirip ondan sonra başka sıra tabanlı oyunlara falan giriş yapabilirim. Mesela Final Fantasy olsun, Persona olsun. Ya bu tarz oyunlara giresim geldi şu an yani bilmiyorum. Gerçekten sevdirdi bu tür. Teşekkür ediyorum o yüzden bu Expedition otuz üçe. Ee, tebrik ediyorum buradan. Oyunda can sistemi var dostlar, her oyunda olduğu gibi. Bu çok önemli tabii ki. Yeni bir fight'tan çıkıp az canla bitirdiyseniz o fight'ı hemen reset, reset alın karakterinizde, uyutun yani. Bu uyutmada kamp olayı oluyor dostlar. Kamp kurabiliyorsunuz. İşte kampta, e, yan karakterlerin işte ufak bir anekdotlarla hikayeyi dinleyebiliyorsunuz işte. Ondan sonra işte karakteri geliştirebiliyorsunuz. O bayrak var mesela. O bayrağa gelip orada karakterinizi geliştirebiliyorsunuz. Envantere girebiliyorsunuz. Yetenek ağaçlarınızı boostlayabiliyorsunuz. Haberiniz olsun yani. Bu da canınızı tamamen fullüyor ve iksirle birlikte, e, canınızı fulllemiş olursunuz. Bunu unutmayın tabii ki. Lütfen kamp yapın. Bir de, e, checkpointleri almaya çalışın. Bunlar çok çok önemli. Haberiniz olsun. Bazı yerlerde tekrardan spam olabiliyor o bayraklar veya kampları açabiliyorsunuz. Kendiniz kamp kurabiliyorsunuz müsait bir yerde. Haberiniz olsun. Bu iki olaya çok dikkat edin. O yüzden karakterinizi geliştirmeden herhangi bir şekilde ilerlemeyin. Yoksa ileride çok canınız yanabilir yaratıklara karşı. Oyunda en önemli unsurlardan bir tanesi dostlar keşif. Tabii ki oyunu keşfettikçe karakteriniz daha da çok gelişecek. Loot var yani, her karışı karışını tarayın dostlar. Envanterinizde ne bulunuyorsa takın gençler karakterine. Güçlenmeniz için etrafını iyi aramanız şart tabii ki. Zaten yolunuza çıkan yaratıkları öldürün. Loot'u alın. Sonra zaten bir daha gitmenize gerek yok zaten. Dediğim gibi az önce kampı resetledikten sonra yaratıklar çıkıyor dedim ya. İşte bu olay bu yüzden önemli. Çünkü yani bir kere zaten yolunuza çıkan karakteri öldürdüyseniz orada demek ki çok değerli bir şey vardır. Onu alın. Ondan sonra zaten çok fazla e, gitmeyeceksiniz onun yanına. Çünkü haritaları zaten bir süre sonra ezberleyeceğiniz için orada da aa bak şurada bir yaratık var, bir daha gitmeyeyim, onu öldürmeyeyim, zaten orayı lootladım, ne gerek var falan diyeceksiniz. O yüzden çok fazla yerlere tekrar binmemek adına gitmeyin. Sadece oradaki loot'u alın, ondan sonra e, bırakın tabii ki kesmeyi. Loot çok önemli. Her yeri karışık karışık arayın. İşte silahlar çıkıyor, ürünler çıkıyor, takılar çıkıyor. Bunların hepsini takmaya çalışın ki karakteriniz güçlensin dostlar. Bilginize. Oyunda silah çeşidi güzel dostlar. Her bir karakterde özel silahlar var. İki tanesi kılıç kullanırken biri de elementsel tılsım kullanıyor. Artı basabiliyorsunuz. Karakteri rün takabiliyorsunuz. Taktiksel için de bu durum şart tabii ki. Hız, defans, güç, kritik gibi rünler var. Onları iyi bir şekilde sıralayın kesinlikle. Savaş anında çok iş yapacak. Yani rastgele dizmenizi kesinlikle tavsiye etmiyorum. Etrafta gezinin ki bu rünleri ileride çok arayacaksınız. Az önceki loot örneğinde olduğu gibi ekranda görüyorsunuz. Onları alın, toplayın ve güzel bir şekilde karakterinizi kendiniz geliştirin. Yani random bir şekilde koymanızı tavsiye etmem. Çünkü büyük bir etki edebiliyor çünkü bu durum. O yüzden iyi bir dizayn edin ki iyi bir şekilde savaştan galip çıkın. Yetenek ağacı sistemi güzel yani, beğendim, az önce değindiğim gibi şekilli vuruş animasyonlara sahip yetenekler var. İşte karakterleri kostüm özelleştirme veya saç stili değiştirebiliyorsunuz. Tatlı olmuş bu da. H U D düzeni başlıca gerçekten çok güzel yani, karışık gelmedi dostlarım. İşte o köşelerden çıkan olaylardan bahsediyorum veya arayüzden bahsediyorum. Gerçekten çok güzel. Bu durumda takdir ettiğim olaylardan bir tanesi. Boss fight'lar ve yaratıkların tasarımları güzel. Savaşlar çok eğlenceli geçtikçe bu yaratıkları daha da çok görüyorsunuz zaten. Bir yaratık sizlere merak ettirecek. Onu söyleyeyim, nasıl saldıracaklar acaba, bu boss hangi hamle yapacak, hangi hamleyle dodge'layabilirim veya parry'leyebilirim. Bazıları o kadar çok zorlayıcı ki çok öldüğüm yerlerde oldu dostlar. Zaten türe hakim olmadığımı zaten söylemiştim sizlere. Farklı stratejiyle sersemlettim işte, ateşte, buzla veya toprakla saldırıyla fazla hasar verdim. İşte kılıç darbeleri vurdum, işte ateşli kılıçlar sürdüm. Ondan sonra kritik darbeler vurdum. O rünlerin etkisiyle, yetenek ağacının etkisiyle daha da çok fazla hasar verdim. Yani bunları çok güzel bir şekilde hissettiriyor dostlar. Yani o vurduğunuzu hissettiriyor. O strateji ne kadar çok uyguladığınızı çok iyi hissettiriyor bosslara karşı. İşte bossların sana vurduğu hasarı çok iyi görebilip de ona göre strateji yapıyorsunuz. Nasıl bir hamleyle ben bunu dodge'layabilirim, işte bu hasarı nasıl azaltabilirim diye böyle kafanızda matematikler döndürebiliyorsunuz bu fightlarda. Haberiniz olsun. O yüzden gerçekten oynanışı mükemmel derecede yapmışlar. Ya ben buradan gerçekten alkışlamak istiyorum. Yani benim en zevk aldığım oyunlardan bir tanesi oldu bu yıl. Ee, kesinlikle yani yılın oyunlarını hak eden oyunlardan bir tanesi oldu benim için. Top üçe girdi bu yıl oynadıklarım arasında. Hala benim gözümde Split Fiction en iyi oyun olarak görüyorum şahsen. Yanlış olmasın yani. Doğruya doğru yani benim fikrim bu şekilde. Ama bu oyunda yılın oyunu kazanırsa da şaşırmam. O yüzden de üzülmem. Yani bu oyunun da yılın oyununun seçilmesini de isterim açıkçası. Ama benim gönlüm hala Split Fiction'dan yana tabii ki. Bu tabii ki tercih meselesi. Yani kimileri Split Fiction'ı benim gibi tercih edebilir veya Expedition otuz üçü tercih edebilir. Ee, bu benim fikrim tabii ki. Ama kesinlikle yani bu oynanışta da e, bu yılın oyununu alacaklarını düşünüyorum. Zaten hani bir tek gameplay tarafında değil, dediğim gibi karakterler olsa, hikaye tarafında olsun, az önce övdüğüm gibi onlar da etki edebiliyor. Evet dostlarım, on saatlik deneyimim bu şekildeydi. Özet bu şekilde. Merak etmeyin, bu videoyu atar atmaz oyunu bitirmiş olacağım. Bitirdiğime dair kısa short videoları da atarım. Dövüş böyle yapılıyor işte, combo taktikleri, final, hikaye nasıl buldunuz, cevap gibi soru cevap tarzı güzel bir short videoları atabilirim. Zaten bunu yapıyordum diğer videolarda. İzleyebilirsiniz bu arada short videolarımı. Umarım bildirimleri açmayı unutmazsınız dostlar. Expedition otuz üç incelemesinden bu kadar da abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Oyunda kalın. Bay bay.